Merhaba canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ozg'c Tarot kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet canlarım, bugün sizlerle güzel bir açılım yapacağım. Şöyle e, Mısır'dan almış olduğum <laughs> piramitlerimi de koydum. Çünkü Mısır'ın enerjisine gerçekten inanıyorum ve çok gitmek istiyordum. E, çok şükür ki bu yıl nasip oldu ve oranın o aurasını, o enerjisini almak bana nasip oldu. Benden de şöyle sizlere güzel bir şekilde geçsin istiyorum ve bugün e, piramitlerle birlikte şöyle bir e, loş bir ortam yaratarak tütsülerim falan var. Hatta tütsü de yakacağım. Arkadaşlar epeydir bakmıyorduk ve epeydir bakmamamızın e, sebepleri vardı biliyorsunuz. Evet, bu şekilde tütsüm de şöyle yansın, e, şifa oldu diyelim canlarım. Ve bu tütsünün şöyle yapayım. Bu tütsünün arkadaşlar e, aurası da çok güzel. yedi çakrayı e, aynı anda e, açan bir özelliği var. Öneriyorum sizlere. Bu çak, e, bu çakram yalnız. Bu e, tütsümün adı. Ben zaten şu an üç tane tütsü kullanıyorum. Hepsini kullandıkça özelliklerini de söylerim sizlere. Bu tütsümün adı arkadaşlar Aloe Vera. Ee, her yerde olabilen bir tütsü zaten. Bunda bir sıkıntı yok. Hem kokusu çok güzel, çok rahatlatıyor arkadaşlar. Hem de ki benim e, alerjim olan bir insanım, yani alerjisi olan bir insanım. Bunu da e, size çok açıkça söyleyebilirim yani. Beni hiç rahatsız etmedi. E, bunu da söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir açılım yapacağım. yedi çakramızı da şöyle güzelliklerle e, dengeledikten sonra, ki sizden önce daha önce yaptım zaten. Dengeledikten sonra e, sizlerle şu anda güzel bir açılım deneyimleyeceğiz. Şimdi canlarım, öncelikle şunu e, istiyorum, şunu söylüyorum yani. Ne tarz açılımlar istiyorsanız tabii ki bana yazın. Tabii ki özel olarak yazın. E, yorumlara yazın. Mutlaka yazın. E, şu anda bir danışanımın isteğini gerçekleştireceğim ve bana kendisi e, Özge Hanım ya ne zaman çekeceksiniz, Allah korusun ben ölünce mi <laughs> falan demiş. Selamlarımı iletiyorum buradan da. Hayır tabii ki de Allah korusun öyle şeyler yok ama sonuçta ben de insanım. Benim de zamanım olmuyor arkadaşlar. Yani e, her zaman yüzümü bile koyamıyorum. Yani öyle söyleyeyim size, artık yüzümü koymadan da çekeceğim. E, bunu da söyleyeyim yani. Çünkü her zaman e, o şekilde hazır ve nazır da olamıyoruz. Bunu da söyleyeyim. E, bugüne kısmetmiş diyorum.
Sayın danışına, danışanıma da. Arkadaşlar hepinizin de aslında istediği, merakla beklediği bir açılım olabilir bu. Aklınızdaki kişiyle ne zaman barışacaksınız, barışacak mısınız? Buna yönelik bir açılım yapmak istiyorum. Herkes aklındaki, kalbindeki kişiye yönelsin ve aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle bir barışma olacak mı? Bununla alakalı bir açılım yapalım. Evet arkadaşlar. Öncelikle aklımızdaki kişiyle ilgili, tabii bu aklımızdaki kişi arkadaşlar her zaman şunu söylüyorum. Yani e, küstüğünüz kişi olur, barıştığınız kişi olur, e, ne bileyim şu anda devam eden bir süreç olur, ayrıldığınız olur, platonik olur ve her zaman söylüyorum yine göz teması mutlaka olacak. Göz teması e, gerçekten önemli arkadaşlar. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Göz teması önemli dedik ve şöyle bir açılım yapıyoruz dedik. Bakalım barışma olacak mı? Aklındaki, kalbindeki kişiye kesinlikle niyet ediyorsun ve bakalım bir barışma olacak mı? Ee, bir ilerleme kaydedecek miyiz? Bunu göreceğiz aslında. Bir taraftan da bilgisayardan şöyle bir müzik açsam mı dedim ama onu da beceremedim arkadaşlar. <laughs> O yüzden aslında birazcık oyalandık diyebilirim. Evet, aklımızdaki kişiyle bir barışma olacak mı? Bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin şu anki durumlarına bir bakalım. Şu anda neler yapıyor? Mevcut düzeninde neler var arkadaşlar? Şimdi şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişi mevcut düzeninde gerçekten hayal ettiği bir şeyle ilgileniyor olabilir. Ya da bir duası, bir isteği olabilir. Bunun üzerine gidiyor. Hatta bu şöyle de söyleyebilirim. Gerçekten evlilik, ciddi ilişkiler olabilir. Aile olabilir. Bununla alakalı gündemi olabilir. Bunu çok net söylüyorum arkadaşlar, tamam mı? Böyle bir durum söz konusu olabilir. Kendi gündeminde bir düğün mevzusu olur. Kendi ailesinde olur. Kendi ailesiyle alakalı, yani illa düğün derneğe kendisi girecek diye düşünmeyin. Kendi ailesiyle alakalı bu süreçler içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Ve bir karar vermesi gerekebilir. Yani bir büyüğüne danışması gerekebilir ya da bir büyüğü buna danışacaktır. Bir şeyleri netleştirmesi gerekiyordur. Bunlarla alakalı bir süreç var. Evet, hem ailesiyle alakalı aslında bir taraftan da e, arkadaşlar Etrafında parladığı bir dönemde, bunu da söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişi etrafında da parladığı bir süreçte. Bir kadın, bir erkek hiç fark etmez. Aklınızdaki kişi her neyse, her yani her neyse diyorum. Hey kuşmuş falan. <laughs> Çok kötü bir espriydi arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi şu anda dediğim gibi bir parlama döneminde ve bu parlamasıyla da ya bu ara gerçekten kendisini bulduğu bir süreçte, bunu söyleyeyim yani sizden bağımsız yalnız bunu söylemek istiyorum. Enerjisi güzel, kötü bir enerjisi yok. Kendi hayatıyla alakalı karar veremediği durumlar vardı. Bunların üstüne gitmiş ve bunlarla alakalı yeni kararlar almış ve kendi hayatını, belki aile hayatını, belki aile düzenini bir e, noktaya taşımış, bir e, level atlatmış kendisine. Böyle söyleyebilirim. Devam ediyorum. Peki aklınızdaki, kalbinizdeki kişi arkadaşlar, bu güncel enerjisiydi. Bunu da tabii ki karıştıracağım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizinle alakalı neler düşünüyor? Şöyle kaldırayım birazcık. Sizinle alakalı gündeminde neler var? Sizinle alakalı aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Şimdi şunu bir söyleyeceğim öncelikle arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin gündeminde e, öncelikle diyor ki evet bizim aramızda bir takım durumlar yaşandı. Yaşanmamalı mıydı, yaşanmalı mıydı bilemiyorum. Kader miydi, ben bunları bilmiyorum. Ama sanırım benim de hatam vardı. Tamam, bazı şeyler kader diyor. Ama benim de sanırım hatalarım vardı demeye başlamış. Bakın bu güzel bir şey. Ve sizinle alakalı da aslında bir flörtleşme sürecine girmiş. Kendini göstermeye, kendini parlatmaya, bir şekilde karşınıza çıkmak için hazırlanmaya başlamış. Bana bu enerji şu an inanılmaz şekilde veriyor. Ve şunu söyleyeceğim. Sizden istediği şu. Anı yaşayalım, gezelim, tozalım, flört edelim. Bakın bu sizi kullanmak anlamında değil. Lütfen bunu bu şekilde algılamayın. Bazen çünkü bazı açılımlarımda bunu söylediğim zaman kişiler diyor ki ya hani bu adamın ya da bu kadının evlenmeye niyeti yok o zaman diyor. Hayır, bu böyle bir şey değil arkadaşlar. Bu e, zaten bir takım bir şeylerle uğraşıyor. Yani sizin için uğraşıyor, sizin için didiniyor ve özellikle maddiyat konusunda, iş konusunda sizinle e, belki bir şeyleri daha güzel yapabilmek için, daha rahat e, size hayat sunabilmek adına gerçekten bunlarla uğraşıyor. Bunu da çok net söyleyebilirim. Ve şunu söyleyeceğim. Bazen Bu arada konu kaydı gitti değil mi? Şunu söylüyordum. Ee, burada diyorduk ki hani evlenmeme niyeti değil arkadaşlar. Burada şu var kişide. Ya şimdi biz e, ufak detaylara odaklanırsak, ufak detaylarda kalırsak ne olacak bu durum? Tabii ki de sıkıntıya düşeceğiz. İster istemez ciddiyetler girecek, işte aileler girecek, o girecek, bu girecek, düğün stresi girecek falan filan falan filan. Ve ben bunları şu anda yaşamak istemiyorum dedi arkadaşlar. Yani çünkü neden? Aranızın belki de bozulmasından korkuyor. Belki de aranızın bozulacağından korkuyor. Yani birbirimizi yaşayalım, anı yaşayalım ve gezelim, tozalım. Hatta böyle ne bileyim dünya turuna çıkalım gibi bir kafada, inanın bana. Ve şunu da söylemek istiyorum aslında. Bunun için de maddi olarak da çok uğraşıyor bakın. Hatta bir taraftan da bazen de kendisine kızıyor. Diyor ki evet ben uğraşıyorum ama acaba çok mu maddi odaklıyım bu sefer de? Hani çünkü burada e, bir şeylerin farkında, tamam kişi sizin için bir şeyler yapmak istiyor. Bunu e, siz biliyorsunuz. Hatta o kişiyle belki bu konu hakkında konuştunuz bilmiyorum ama burada diyor ki evet ben bunlar için çalışıyorum. Bunlar için kendimi, işime, gücüme veriyorum. Bir taraftan da fazla mı çabalıyorum acaba? Fazla mı kendime maddiyata veriyorum? Fazla mı yükleniyorum kendime ki burada bir şeyleri ihmal mi ediyorum acaba? Belki o yüzden mi bu noktaya geldik ya da geliyoruz gibi kendisinde kızmaları var. Hem bir taraftan cesur, bir taraftan cesaretli bir şeyler yapmak istiyor. Hem de arkadaşlar bir taraftan da dediğim gibi bu tarz e, kendisine de sinirlendiği süreçler var. Bunları da söylemek istiyorum. Peki o zaman şunu soralım. Kalbinde ve niyetinde ne var? Evet, sizinle alakalı gündeminde bunlar vardı, düşüncesinde bunlar vardı. Kalbinde ve arkadaşlar niyetinde neler var yani bu kişinin sizinle alakalı? Sizi seviyor mu gerçekten? Mesela bu bizim için önemli arkadaşlar, değil mi? Sizi seviyor mu gerçekten dediğimde şöyle bir şey çıkardı bana. Arkadaşlar bir kere evet, yani sizi kimseye kaptırmak istemiyor. Zaten bir kıskançlık var. Ama bazı şeyler kafasında da denk değil. Yani bazı şeyler karışık arkadaşlar. Biraz daha mantığını kullanan bir insan bu. Evet, tabii ki size karşı tutkusu var. Değnek e, serisinden bana <laughs> sağ olsun en azından bunu verdi diyormuşum. Yani ama şunu söyleyeceğim. Sizi bakın belki öncelikli olarak bu ilişkide bir hırs yaptı. Belki e, çok peşinde koşulan bir insandınız. Belki siz de çok gösterişliydiniz ve belki etrafında çok fazla sayıda rakibi vardı. Ama onları kazandı, yani onları yendi ve bunları yenmek için başta belki girdi. Belki gerçekten hırs yaptı size. Ve sonra şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Burada Bir ikiye bölündü. Yani çünkü bu kişi bana kalırsa kalpten çok birazcık daha zihin odaklı. Bakın bunu söyleyeyim. Tek sıkıntısı aile ile alakalı durum. Yani aile ile alakalı bir süreç var. Burada zaten şunu söyleyeceğim. Hani dedi ya en başta gündeminde de aile ile alakalı durumlar vermişti ya. Burada da demek ki siz de bu işin içindesiniz. Yani ailesine uygun musunuz? E, ailesi size uygun mu? Bunu e, küçümsemek adına demiyorum. E, o da o şekilde düşünmüyor zaten. Hani kültürler uyuyor mu? Siz uyuyor musunuz? Bir şekilde anlaşabilir misiniz? Olur mu? Gibi bir şeyler. Kalbini de sanki ona göre açacak gibi, anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum var. Ve e, tabii ki gitmiyor. Tabii ki sizde. Tabii ki yanınızda. Hatta hani evet bir şeyler var ama sanki böyle birilerinin onayına ihtiyacı var. Yani kalbini tam anlamıyla size açacak bu kişi ama aileden birinin onayına ihtiyacı var. Ya bu anne olur arkadaşlar, ya bir kız kardeş, ya bir abla. Yani daha çok kadın figür gibi geliyor bana. Çünkü erkek figür birazcık daha dışarıda duruyor. Ya da erkek figür belki birazcık daha anlayışlı. Ya da erkek figür belki konuları, belki bu tarz şeyleri anneye bıraktı, dişi figüre bıraktı gibi gibi gibi, yani böyle ya da baba uzakta dediğim gibi. Bu tarz bir şey var sanki ve dediğim gibi e, tabii ki kalbindesiniz, tabii ki mantığına da uyuyorsunuz ki e, bir şeyleri düşünüyor ama daha çok sanki mantığı kullanmaya başlamış ya da e, yaratılışı öyle bu kişinin. Çünkü dedim ya hani e, para odaklı. Niye para odaklı? İkinize iyi bir gelecek sunabilmek adına. Yani burada aslında kalbi de çalıştırıyor, mantığı da çalıştırıyor. Yani bunu böyle de düşünmek lazım. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, böyle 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 bir durumlar olmuş demek ki. Yani şimdi dedik ya, açılımın başında ne dedik biz? Küsler barışacak mı? Gündeminde bunlar var. Sizinle alakalı düşüncesi bu. Sizinle alakalı hisleri bu. Demek ki bir uyuşmazlık var. Son zamanlarda aranızda bu uyuşmazlıklar, aile de buna dahil. Bu tarz durumlar olduğu için demek ki bir kopuş oldu sizin aranızda. Evet, bunları görmüş olduk. Peki bir barışma olacak mı? Bununla alakalı bir aranızda bir yakınlaşma, bir barışma olacak mı? Bizim için bu önemli. Asıl bakımımızın amacı bu. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu genele yapılan bir açılım. Ve binlerce kişi beni izliyor. Hepinize tabii ki de aynı anda e, uyuması neredeyse imkansız. Yani çünkü bir sürü enerji var. Benim sizden ricam uyanları alın. Her zaman söylüyorum ve her zaman e, videoma e, yeni gelenler oluyordur diye bunları tekrarlıyorum. Ve Eğer özel bir e, açılım yapmak isterseniz, özel bir açılım yaptırmak isterseniz tabii ki daha net sizin enerjinize ve kişinin enerjisine girileceği için daha net sonuçlar ortaya çıkacak. E, bu böyle bir şey. Ve isterseniz de bu açılım için e, aşağıya zaten videodan sonra açıklamalar kısmına bırakıyorum. ozgctarot at gmail nokta com'dan ya da ozgctarot Instagram hesabından arkadaşlar e, ulaşıyorsunuz ve bakım için bilgi alıyorsunuz, randevu alıyorsunuz. Özel bakımımızı da bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Peki tekrardan dönecek olursam açılımıma. Bakalım bir barışma olacak mı? Bu kişiyle aranızda bir barışma olacak mı arkadaşlar? Ee, özlem çok fazla var. Yani kişi sizi özlüyor, kişi sizi düşünüyor, kişi sizinle alakalı huzurlu zamanları, o konuştuğunuz esprilidir, huzurludur, her neyse yaşadığınız bir ilişki varsa o süreçleri, o zamanları düşünüyor sık sık bu aralar özellikle ve gerçekten bunun e, siz de hissediyor olabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Kişinin hayatında birisi olabilir ya da kişinin etrafında birisi olabilir. Yani hayatından ziyade e, etrafında birileri olabilir. Çünkü diyor ki arkadaşlar işte Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma her neyse. E, sizi düşünüyor. Evet, sizinle alakalı gelecek planları var ama burada toz bulutları da var. Bakın burada gene zihin sokmuş aslında. Gördünüz mü? Diyor ki evet ben seninle mutlu olabilir miyim? Seninle evlenebilir miyim? Seninle bir yuva kurabilir miyim? Seninle bir ciddiyete gidebilir miyim? Falan filan. Bir taraftan da diyor ki ya başka biri mi acaba beni mutlu eder? Bu başka biri belli kişi de olabilir, belli kişi olmayabilir yani, tamam. Ee, ve size şunu söyleyeceğim. Ne olursa olsun tutkusu ağır basacak. Zihni yenecek arkadaşlar. Kalp zihni yenecek gözüküyor. Ve böyle koşar adımlarla size gelecek, bir adım atacak bir şekilde ve bir barışma e, olacak gözüküyor. Kupa asıyla da e, zaten burada bir sevinç gözyaşı, böyle istenilen bir şeye sanki bir kavuşma, e, istenilen bir şeyin olması ve gerçekten bunun ardından yaşanan sevinç gözyaşı gibi bir durum olacak. Yani dediğim gibi şurada sadece aşması gereken, evet bakın size özlemiş, bununla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Bunu yine söylüyorum. Ama şurada ee, Aranızda bir cinsellik geçtiyse bunu özlüyor. Ee, sadece bunu değil yani sizin teninizi özlüyor. Yani artık sizin her şeyinizi özlüyor. Bunu demek istiyorum. Eğer aranızda hiçbir yakınlık geçmediyse bu şekilde e, bir çekim var. Çok fazla bir çekim var ve bunun için sanki koşar adımlarla gelmek istiyor. E, ve düşünmeyecek arkadaşlar. Bu olumsuz durumları düşünmeyecek. Her ne kadar bunları kafaya taksa da biliyorsunuz e, düşüncesinde, e, eylemin, e, özür dilerim eylem diyorum, düşüncesinde, niyetinde vesairelerinde bunlar çıktı. Ama ve lakin e, iş sonuç kısmına geldiğinde dediğim gibi kalp gerçekten de e, zihni yeniyor gözüküyor arkadaşlar. Bu size bir şekilde adım atarak olur ya da artık nasıl olur bilmiyorum. Çünkü burada bizim hani adım atacak mı kısmında değiliz. Bir barışma olacak mı? Bir şeyler düzelecek mi? Bir şeyler iyiye gidecek mi kısmındayız aslında. Çünkü bizim bakım amacımız buydu ve toplayacak olursak, bakın toplayacak olursak artık genel bir sonuç çıkaracak olursak, evet zihinsel problemler var. Aranızda gerçekten zihnen aşılmayacak durumlar olmuş ya da olmakta. Ee, bunlar arayı açmış, bunlar araya soğukluk getirmiş ya da küslük getirmiş, her neyse. Ama ve lakin dediğim gibi e, kalp zihni yeniyor ve arkadaşlar aranızda çok güzel bir şekilde, istediğiniz şekilde belki de bir barışma, en azından dediğim gibi bu küslük bitiyor. Bence güzel çıktı arkadaşlar. Ben aldım, kabul ettim kendi adıma, hepimiz adına uyan kısımları. Sizler de öyle yapın. Beğendiyseniz lütfen likelayın, alma verme dengesini dengeleyelim. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz ve hangi konular hakkında açılım istiyorsanız lütfen bana yazın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın ve aşkla kalın diyorum.